Burnumuzun dibinde neler oluyor yahu? Kenan Bey'e bak sen.
Asıl Lamia'ya bak sen. Bir de başımıza hanım olacak. Deli oluyorum sinirden.
Ben Cemil Bey'in yüzü gülsün istiyorum vallahi. Eğer gerçekten seviyorsa evlensin. Lamia temiz kız.
Utanmadan Leyla Hanım'ın yerine geçecek baba, ne diyorsun sen? Bu kız vallahi da çok sinsi.
Ben Kenan Bey'e çok üzüldüm.
Nasıl mosmordu giderken?
Kızı için mücadele ediyor adam, ne yapsın?
Prenses Cavidan Lamia'ya ilanı aşk ettiğini bir bilse.
Aman aman, ortalık birbirine girer.
Müthiş olurdu değil mi?
Ben bir görünüp geleyim, bir şey istiyorlar mı?
Lamia da aşağı inmiştir belki. Neler oluyor bir öğren.
Böylesi herkes için daha hayırlı olacaktı.
Ok yaydan çıktı bir kere. Alo?
Merhaba efendim, ben Gülay.
Dinliyorum seni.
Aradığınızda sizinle doğru dürüst konuşamadım. Şimdi daha rahatım.
Evet.
Olan bitenden haberim olsun demiştiniz ya. Kenan Bey geldi bu gece buraya.
Onu ben de biliyorum. Ee, ne oldu?
Neler olmadı ki? Biz olanları aşağıdan duyduk önce. Tartıştılar. Sonra Lamia Cemil Bey'le evleneceğini söyledi.
Ne diyorsun? Doğru mu peki?
Evet evet, dahası var. Kenan Bey bunu duyunca Lamia'ya seni seviyorum dedi.
İnanmıyorum.
Kenan Bey resmen aşkını ilan etti Lamia'ya. O da kovdu Kenan Bey'i.
Tamam. Anladım, sonra yine konuşuruz.
Peki. Bunların hepsi aynı.
Ah ben oradayım.
Daha iyi misin?
Evet.
Ee, benim biraz başım ağrıyor çocuklar. Bir ilaç alayım, sonra da yatarım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ee,
Gidiyorum deme lütfen.
gitmiyorum. Sizinle evleneceğim.
Ama söyleyeceklerim var.
Hı hı.
Kenan Bey'le aramızda ne yaşanırsa yaşansın, duygularımı biliyorsunuz. Ben ne kadar nefret ettiğimi söylesem de, o benim tek sevdiğim Cemil Bey. İlk defa size itiraf ediyorum ki, Kenan'ı seviyorum. Melek bir tesadüf olarak girmedi hayatıma. O benim hediyem. Bu aşkın hediyesi.
Kenan'la yaşadığın şeye hala aşk diyebiliyorsun ya.
Sizden bunu anlamanızı beklemiyorum. Hastalık deyin. Saçmalık deyin, ne derseniz deyin. Ben onu seviyorum. Bu aşk benim. Karşılıksız olduğunu bilmek, onun tarafından aşağılanmak, hor görülmek, acınmak beni yaralasa da seviyorum.
Bu duyguyu çok iyi biliyorum Lamia.
Hayatım boyunca da başka birini sevebileceğimi düşünmüyorum.
Hiç ümitlenme diyorsun yani.
Size yalan söyleyemem. Melek için bu evliliği istediğimi biliyorsunuz.
Hı hı.
Kızımı kaybetmek istemiyorum. Sizinle evlenirim. Ama düşündüğünüz gibi bir evlilik olmaz bu. Sizinle aynı odayı paylaşamam. Eğer beni bu şekilde kabul ediyorsanız evlenirim.
Bana dürüst davrandığın için teşekkür ederim. Senin duygularını benden daha iyi anlayacak başka biri yoktur herhalde. İsmi lazım değil. O herife duyduğun gibi şeyler benim de sana hissettiklerim. Hayat. En çok ona inanıyorum biliyor musun? Şartlarını kabul ediyorum. Seni bekleyeceğim. Senin beni isteyeceğin güne kadar bekleyeceğim Lamia. Bıkmadan. Sabırla.